Hoş geldiniz çocuklar. 8. sınıf konularına devam ediyoruz. Bu videomuzda üçgenin kenar bağıntısını göreceğiz. 3 kenarı verilen üçgenleri değerlendireceğiz. Yani 3 doğru parçası verildiği zaman üçgen belirtir mi, belirtmez mi? Bunları değerlendireceğiz. İki kenarı verilen veya tek kenarı verilen üçgenlerin kenar uzunlukları, çevreleriyle ilgili yorumlar yapmaya çalışacağız. Öncesinde bu üçgenin kenar bağıntısını daha iyi anlayabilmek için kenar uzunlukları verilen bir üçgen nasıl çizilir? Bu kısma bir göz atalım. Şu bizim çizim sitemize bir gidelim. Şimdi öncelikle şöyle bir not düşmek istiyorum. Diyorum ki 10 santimetre, işte 8 santimetre, 6 santimetre çubuklarını çizeceğim ve kenar uzunlukları 10, 8, 6 santimetre olan bir üçgeni inşa edeceğim. Şimdi cetvelimi açtım. Şuraya koydum. Hemen kalemimi alayım. Şöyle mavi rengimizi seçelim. Hemen 10 santimetrelik ne yapıyorum çocuklar? Bir çizgi çiziyorum. Tamam. Bakın üçgenimizin birinci kenarı bitti. Şu cetveli kapatalım. Hatta isterseniz bu köşelere isim de verebiliriz. Şurası A köşesi olsun. Burası da B köşesi olsun. Şimdi cetvelimizi tekrar getirelim. Bu kenarlardan birini çizdik. Diğer kenarı çizmek için bir pergel alıyoruz çocuklar. Pergelimizi bu kenarın uzunluğu 8 diye 8 birimlik açıyoruz. Bakın pergelimi aldım. 8 birimlik açıyorum. Tamam, 8 birim oldu. Şunu kilitleyeyim. Şimdi pergelimi alıyorum. A noktasına batırıyorum. 8 birimlik bir yay çiziyorum çocuklar. Bakın şöyle bir yay çiziyorum. Bu yayı neden çiziyorum biliyor musunuz? Bu yay üzerinde bulunan noktaların hepsi, bu yay üzerinde bulunan noktaların hepsi A noktasına eşit uzaklıkta yer alıyor. O yüzden. Şimdi şu pergelimizi de şöyle kenara alalım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de bu 8 santimle de işim bitti. 6 santime geçelim. Cetvelimi getireyim tekrar. Pergelimi bu cetvelin üstüne koyayım. 6 birimlik açalım. Tamam, açtık. Şimdi cetvelle şöyle işim bitti. Bunu kaldıralım. Bu sefer cetvelimi B noktasına batırıyorum. Mesafeyi kilitliyorum. Şimdi de buradan çizeceğim. Evet, bakın bir yay da buradan çizdim. Tamam. Şimdi pergelle de işim bitti. Bakın bunların kesiştiği bir nokta var. Şimdi kırmızı kalemimi alayım. Pergelle işim yok. Düz çizgimi çizeyim. Bakın A noktasına gidiyorum. Bu kesişim noktasıyla B noktasına gidiyorum. Bu kesişim noktasıyla birleştiriyorum. İşte size ABC üçgeni çizmiş olduk. Bir dakika öğretmenim, bir kontrol edelim. Gerçekten öyle mi? Bakalım çocuklar. Şimdi şu kenar 6 birim geldi mi? Görüyor musunuz? Öbür kenara dönelim.
Öbür kenarımızda kaç birim gelecek? Burası da 8 birim geliyor. Gördüğünüz gibi. Üç kenarı verilen üçgenin inşası bu şekilde. Peki kafamıza göre her uzunluğa ait üçgen çizebilir miyiz? Valla maalesef öyle bir hakkımız yok. Verilen uzunlukların arasında bir ilişki olması lazım. Nasıl? Bakın bir soru daha yazalım. Şimdi bir üçgen çizeceğiz. Bir kenarı, hatta ben buraya şey de yapmayayım. Şu ekranımı bir temizleyeyim. Evet. Bir kenarı yine 10 santimetre olsun. Bir kenarı 5 santimetre olsun. Bir kenarı da 3 santimetre olsun. Bu uzunlukta bir üçgeni inşa edebiliyor muyuz? Bir bakalım. Şimdi sistem basit. Ne dedik? Cetveli koy. Koyduk. Hemen git 10 santimlik bir kenar çiz. Hop çizdik. Okey mi? Okey. Tamam. Cetvel kenara. Şimdi pergeli çağır. Çağırdık. Şöyle rengimizi değiştirelim. Pergeli cetvele koy. Koyduk. Bir kenarımız kaç? 5 santim. Hemen 5 santimlik ölçü al. Şunu açalım. 5 santim alalım. Kilitleyelim. Tamam. Şimdi ucuna koy ve 5 santimlik ne çiz? Bir tane yay çiz. Çizdim. Güzel. Şimdi pergeli tekrar aç. Şöyle bir pergelimizi düzeltelim. Bu sefer 3 santimlik aç. 3 santimlik açtım. Kilitleyelim. Noktamıza koyalım. Bu sefer de buna bir yay atalım çocuklar. Bakın bir yay da buna çizdim. Yahu az önce bu yaylar kesişmişti. Şimdi ne yapmıyor? Kesişmiyor. Zaten dikkat etsenize. Ben şimdi 5 santimlik bir kenar çizsem. Bir de 3 santimlik bir kenar çizsem. Bunlar zaten birleşip bize çatı oluşturtmaz ki. Çatı oluşturtmadığı için de biz bu üçgeni ne yapamayız? İnşa edemeyiz. Çocuklar, üçgenin oluşma kuralı şudur. En küçük iki kenarın toplamı mutlaka üçüncü kenardan fazla olmak zorundadır. Fazla değilse üçgeni oluşturamazsınız. Eşit olursa yine üçgeni oluşturamazsınız. Sadece düz iki adet çizgi oluşturmuş olursunuz. Okulda da kalemlerle bunu size göstermiştik hatırlayacağınız üzere. Şimdi videomuza gelelim. Şu kitabımıza gelelim, atölye kitabımıza. Burada öncelikle bir ikinci soruyu yapmanızı istiyorum ben. Bunu denemenizi istiyorum. Bakın bize şekiller, sayılar verilmiş şıklarda aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerden hangisinin çizilemeyeceğini belirleyiniz. Kural çok basit. En küçük iki kenarın toplamı diğer kenardan büyük olacak. En küçük iki kenar yoksa rastgele iki kenarın toplamı da yapabilirsiniz. 4 ile 4'ün toplamı bundan büyük mü? Büyük. Burada üçgen belirtir.
Bu arada bu eşitsizlikle yapmış, uzun yöntemle yapmış. Biz kısa yapalım. Bakın 6 ile 7'nin toplamı 8'den büyük mü? Büyük. Üçgen çizilebilir. Şöyle ben çizilebilenlere tik atayım. Bakın en küçük iki kenar 3 ile 4. Toplarsak 5'i geçiyor mu? Geçiyor. Burada en küçük iki kenar 2 ile 3. Toplayınca 5'i geçiyor mu? Geçmiyor. Yani bu kadar basit yapabilirsiniz. Eşitsizlik çizmenize veya hangi sayıları toplayıp çıkaracağınızı düşünmenize gerek yok. Eşitsizliğe birazdan zaten bahsedeceğiz. Şimdi ne dedik? A çiziliyor, B çiziliyor, C çiziliyor, D çizilmiyor. D'den devam edelim çocuklar. 9, 3, 6. Bakın en küçük iki kenarın toplamı. Ben şöyle kullanayım. En küçük iki kenarın toplamı çocuklar diğer kenardan büyük olmadığı için çizilemez. Burada en küçük iki kenarın toplamı diğerini geçiyor. Üçgen çizilebilir. En küçük iki kenarın toplamı üçüncüyü geçemediği için çizilemez. En küçük iki kenarın toplamı bakın 11'den fazla üçgen çizilebilir. Şöyle kaydıralım. 4 sorumuz daha var. En küçük iki kenar 8 ile 15 toplayınca 27'den büyük oluyor. Üçgen çizilebilir. En küçük iki kenar 3 ile 4 topladığınızda 9'u geçmiyor. O yüzden üçgen çizilemez. En küçük iki kenar 6 ile 8 toplayınca 10'u geçtiği için burası ne oluyor? Üçgen çizilebilir 14 olduğu için. Şöyle tik atalım. Siliniyor mu? Yok. Şöyle silgiyle düzenleyelim. Evet. J şıkkında da en küçük iki kenar 12 ve 11 topladığınızda 23 yapıyor. 13'ten büyük olduğu için üçgen çizilebiliyor. Şimdi gelelim ikinci kısmına, üçgen eşitsizliği kısmına. Bunun ne olduğunu size bir bahsedeyim. Çocuklar şöyle kalemimizi alalım. Bir tane üçgenimizi çizelim. Şimdi bu üçgenin kenar uzunlukları bir tanesi 3, bir tanesi 5 birim olsun ve son kenarı bilmiyorum. Şimdi burası ne olur? Şimdi düşünün 1 olur mu? Sadece deneme yanılma yapacağım. Şimdi ben buraya 1 yazsam 3 ile 1'in toplamı 5'i geçmiyor ki, üçgen belirtmez. 2 olur mu? 3 ile 2'nin toplamı da 5'i geçmiyor. Olmaz. Eşit oluyor. Bakın burası eşit olan değer. Dikkat ettiniz mi? 1 olmadı. 2 de eşit oldu. Yine olmadı. 3 olur mu? Valla 3 ile 3'ün toplamı 6 geçiyor. Olur. 4 olur. 5 olur. 6 olur. 7 olur. 8 olur mu? Bakın 3 ile buraya 8 yazarsak 3 ile 5'in toplamı 8'e eşit oluyor. Yani üçgen belirtmiyor. Yani x yerine yazabileceğimiz değerler kimlerin arasında çocuklar? 3'ten 7'ye kadar değer oluyor. 2 ile 8'in arasında. Peki böyle yapmak zorunda mısınız? Değilsiniz. Böyle yapmak çok hantal oluyor. Biz diyoruz ki bir üçgende verilmeyen bir kenarın uzunluğu daima diğer iki kenarın toplamları ile farkı arasında değer almak zorundadır. Bakın 5 ile 3'ü toplarsak kaç yapıyor çocuklar? 8 yapıyor. 5 ile 3'ün farkını alırsak kaç yapıyor çocuklar? 2 yapıyor. Yani bu üçüncü kenarın uzunluğu mutlaka 2 ile 8 arasında değer alacak. Yani kim olabilir? 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur, 7 olur. Peki biz az önce nasıl bulmuştuk bunu? Vallahi tek tek denemiştik, yani çok hantal olmuştu. O yüzden bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamlarıyla farkları arasında değer almalıdır. Bu üçgen eşitsizliğini kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim kitabımıza. Hemen başlayalım şöyle. A şıkkında x'lerin alabileceği tam sayı değerlerini bulun demiş. Hay hay. Çok kolay. Şimdi şuradan mavi kalemimizi alalım. X'in aralığı çocuklar diğer iki kenarın toplamlarıyla farkları. Yani 12 ile farkları kaç? 4 arasında değer alır. Yani kimler olur? 5 olur, 6 olur, 7 olur, 8 olur, 9 olur, 10 olur, 11 olur. Alabileceği değerler bunlar. Kaç tanedir derse 7 tanedir diyebilirsin. Devam edelim. Şöyle kaydıralım. İkinci şık. X'in değeri diğer iki kenar 9 ve 6 toplamlarıyla yani 15 ile farkları 3 arasında değer alır. Yani x'in alabileceği değerler kim? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 değerlerini alabilir. Geçelim. Evet, sıradaki soru x'in aralığı kimler çocuklar? 6 ile 8'in toplamı, 6 ile 8'in farkı. 2 ile 14 arasında x değer alabilir. Yani ne olur? 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur, 7 olur, 8 olur, 9 olur, 10 olur, 11 olur, 12 olur, 13 olur gibi. Diyelim ki bu soruda bir tuzak yaptı. Dedi ki ABC çeşitkenar üçgen dedi. Çeşitkenar üçgen. Hatırlayın, çeşitkenar üçgen neydi çocuklar? Bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı. O zaman x bu değerlerden 6'yı ya da 8'i alamaz, kalan değerleri alabilir şeklinde soruları ufak ufak zorlaştırabiliriz. Geçelim. Evet, bir sonraki soru. Burada da sadece aralığı yazıp bırakacağım çocuklar. X'in aralığı 10 ve 22'nin toplamıyla 10 ve 22'nin farkı arasında olacaktır. Yani 3, 4, 5'ten 21'e kadar değer alacaktır diyebiliriz. Evet, ön sayfamız bitti. Gelelim arka sayfadaki sorulara. Evet, üçüncü soru. Diyor ki sana bir dörtgen verdim. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi çocuklar yukarıdaki üçgene bakarsanız 4, 7, 11 yapıyor. Bir kere 11'den küçük olması lazım. Alttaki üçgene bakarsanız da 3, 9 toplamları 12. X'in bir de 12'den de küçük olması lazım. Şimdi düşünün. X öyle bir sayı ki hem 11'den küçük olacak hem de 12'den küçük olacak. X en çok kaç olabilir? Buradaki küçük olan sayıyı alabilirsiniz. X eşittir 10'dur diyebilirsiniz. Şimdi size burada bir tavsiye. Bakın x'in alacağı tüm değerlerden konuşalım.
Yukarıdaki üçgende 11 ile 3 arasında değer alıyor. Aşağıdaki üçgende de 12 ile 6 arasında değer alıyor gibi düşünüyor. X'in hem yukarıdaki hem aşağıdaki değeri sağlayabilmesi için sağ taraftaki en küçük değerle sol taraftaki en büyük değeri almanız gerekiyor. Yani burada 11 sağ taraftaki küçük sayıyla sol taraftaki büyük sayıyı alarak x'in aralığını bulabilirsiniz. Mesela dikkat edeceğiniz bir nokta. Bu diyor ya x 3'ten büyük 4 olur mu? Tamam 4 yazalım. İyi de 4 yazarsak aşağıdaki üçgen sağlamıyor ki. X'in alacağı değerler hem aşağıdaki hem de yukarıdaki üçgende sağlaması gerekiyor. Geçelim. Evet, yanda verilen ABC üçgeninin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diye sormuş. Çocuklar bu sorular, yani bu soru kolay ama bu sorular birazcık tuzaklı sorular. Şimdi çevrenin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Eğer ABC üçgenin çevresi tam sayı diyorsa siz kenarlara tam sayı yazarak yapın. Mesela burası 5 olsa, burası 5 olsa üçgen oluyor mu? Olmuyor. O zaman 5 6 diyeyim. Bakın kenarları tam sayı diyorsa bu şekilde yapabilirim. Üçgenin çevresi en az kaç oluyor? 5, 6, 10 topla 21 oluyor. Ama size üçgenin kenarlarının bir tam sayı olduğunu söylemiyorsa o zaman da şunu yapın. Bakın bu kenar A olsun, bu kenar B olsun. Şimdi çocuklar A kimden büyük? Daha doğrusu A artı B kimden büyük? 10'dan büyük olmak zorunda değil mi? Üçgen belirtme kuralı bu. A artı B en az kaç olur? En az 11 olur. Şimdi bu iki sayının toplamı en az 11 olacak. 10 da burada eklersem çevre en az kaç olacaktır? 21 olacaktır. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama özellikle kenarlar tam sayı olduğu söyleniyorsa kenarlara tam sayı yazarak soruları çözmek daha basit olacaktır. Şimdi diyor ki x'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Hay hay. Çocuklar önce küçük üçgene bakın. Küçük üçgene bakarsak x sayısı 1 ile 13 arasında değer almak zorunda. Büyük üçgene bakarsanız büyük üçgende de x sayısı 18 ile 2 arasında değer almak zorunda. X hem küçük üçgenin hem de büyük üçgenin bir elemanı olacağı için her iki eşitsizliği de sağlayan değerleri bulmamız lazım. Bir taraftaki küçük, bir taraftaki büyük sayıyı alıyorum. Yani birbirine en yakın sayıları alıyorum. X'in aralığı 2 ile 13 arasında olacaktır. Yani x'in alacağı değerler kim? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 gibi. Geçelim. 6. soru. Yukarıda verilen üçgenlere göre AB kenarının en büyük tam sayı değeriyle EG kenarının en küçük tam sayı değerlerini bulup toplayalım. Peki. Şimdi burası bir dik üçgen olduğuna göre çocuklar dik üçgenin Yan tarafındaki kenar bu 8'den küçük olacaktır. En fazla kaç olabilir? 7 olabilir. Yalnız bu soru hatalı. Hatalı dememin sebebi şu. Size bu açının ölçüsünün verilmemesi gerekiyordu. Çünkü bu açının ölçüsü verilirse Pisagor konusuyla beraber hani yaklaşık açıları tahmin ederek biz bu AB kenarının yaklaşık değerlerini bulabiliyoruz. Sadece 90'ı vermesi yeter. Yani biz neyi bileceğiz? AB kenarı bu 8'den küçük. Burada da yine benzer bir hata var. Bunu da silelim. Evet. Şimdi gelelim ikinci kısma. 100 derece en uzun, en büyük kenar olduğu için burası 8 olduğuna göre buradaki EG kenarı da en az 9 santimetre olacaktır. Bakın yandaki AB kenarının en büyük değerini buldum. Sağdaki EG kenarında en küçük değerini buldum. Bize bu sayıların toplamı kaçtır demiş. Bu sayıların toplamı 7 artı 9 16 olacaktır diyebiliriz. Şimdi ben size bir tane de soru ekleyeyim. Kendim ekleyeyim. Bu üç soruda deseydi ki bu üçgenlerin kenar uzunlukları birer tam sayı olduğuna göre. Mesela bakın işte dik açıyı karşılaştırdıkları zaman böyle bir sıkıntı oluyor. Ben size şöyle yapayım. Bakın burası 8 santimetre. Burası A açısı, B açısı, C açısı. Sadece bir tane soru vermek istiyorum. Diyorum ki üçgende B açısı büyüktür C'den, C açısı büyüktür D'den olduğuna göre bu üçgenin çevresinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi madem ki açılar büyükten küçüğe sıralanmış çocuklar, en büyük açı B açısı karşısında 8 varsa C'nin karşısında da bunun bir küçüğü 7, A'nın karşısında da bunun bir küçüğü 6. Yani üçgenin çevresi en fazla kaçtır diyebiliriz? 8, 7, 6, 21'dir diyebiliriz. Yani bir önceki videoda hatırlarsanız açı kenar bağıntımız vardı ya, büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. Şimdi o bilgileri burada da kullanacaksınız. İleride Pisagor konusunu öğrendiğiniz zaman üçgen konusunun başındaki konularla o Pisagor'da öğreneceklerinizi de kullanacaksınız diyebiliriz. Şimdi son birkaç sorumuz kaldı. Hemen onları da bitirelim. Bir ikizkenar üçgen vermiş. Diyor ki B açısı 60 dereceden küçük olduğuna göre AC'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Çocuklar, üçgen eşitsizliği sorularında bir yer, özellikle bir açı 90'dan küçükse büyükse, 60'tan küçükse büyükse şeklinde yorumlar yapılıyorsa biz şunu diyoruz. 60 olsaydı ne olurdu arkadaşım? Bana bunu bir söylesene. 60 olsaydı ne olurdu? Şimdi çocuklar burası 60 olsaydı ikizkenar üçgen bu açılar da 60 gelirdi ve AC kenarı 8 santim olurdu. Eğer siz bu B açısını 60'tan küçük yapıyorsanız, mesela 59 yapıyorsanız ya da 58 yapıyorsanız o zaman bunun gördüğü karşıdaki kenar da azalmaya başlayacaktır. Yani burası 8 santimetreden daha az olmalı. Ne zaman? Buradaki açı 60'tan küçük ise. Peki AC yerine yazabileceğimiz sayılar kim? 8'den küçük sayılar çocuklar. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. İkizkenar üçgen olduğu için bir kenarının, yani taban kenarının alabileceği en küçük değer 1 olabilir. Buradaki sayıların toplamı nedir diye sormuş. 7 sayı var. Ortadaki 4. 7 kere 4. Bu sayıların toplamları çocuklar kaç gelecektir? 28 gelecektir. Geçelim. 8. soru. Yanda verilen şekilde AC yerine yazabileceğimiz kaç tane değer vardır? Bir kere burası 90 derece olduğu için bu AC kenarı x yazıyorum. 7'den büyük olması lazım. Özür dilerim. 7'den küçük olması lazım. Şu an sağdaki üçgene göre değerlendiriyorum. Yo pardon. 7'den büyük olması lazım. Aynen hipotenüs oluyor. Kimden küçük olması lazım? Vallahi kimseden küçük değil. Çünkü dik açının karşısında olduğu için en büyük kenar. Peki bir de kırmızı üçgene bakalım. X kimlerin arasında çocuklar? X burada 2'den büyük. Öbür tarafta da toplamları olan 14'ten küçük. Şimdi her iki aralığın ortak çözümüne bakalım. Ortak çözüme girdiğimiz zaman ne demiştik? Birbirine en yakın olan değerleri alıyoruz. Burada zaten 14 var. 14'ten küçük olmak zorunda. 20 olacak, 50 olacak hali yok. Burada da hem 7'den hem 2'den büyük olan sayılar 7'den büyük olan sayılardır. X yerine yazabileceğimiz değerler 8, 9, 10, 11, 12, 13 kaç tanedir diye sormuş. 6 tanedir diyebilirsiniz. Geçelim. Geldik 9. soruya. ABC üçgenin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi 3. kenar çocuklar 13 ile 1 arasında değer alıyor. Çevrenin en büyük değerini arıyorsak bu x'in alabileceği en büyük değer olan 12'yi buraya yazmamız lazım. Bu durumda çevre ne olacak? 6 artı 12 artı 7, cevabımız 25 olarak gelecektir. Devam edelim. Şöyle geldik 10. soruya. Diyor ki bu soruda B açısı A açısından büyük. O zaman buraya büyük yazayım. Burası büyük bir açıymış. Burası da küçük bir açıymış. X'in tam sayı değerleri nedir? Şimdi çocuklar açıları karıştırmadan önce. X kimlerin arasında? 5 ile 9'u topla, 5 ile 9'u çıkar. 4 ile 14 arasında. Yani kaç olur? 5 olur, 6 olur, 7 olur, 8 olur, 9 olur, 10 olur, 11 olur, 12 olur, 13 olur. Şimdi soruda bana B açısının A açısından büyük olduğunu söylemişti ya. Büyük açının karşısında 9 varsa küçük açının karşısında 9'dan küçük sayılar olması lazım. Yani bu değerleri zaten kafadan yazamam. X yerine yazabileceğimiz en büyük sayı kimmiş çocuklar? 8 imiş. Geçelim.
Geldik son sorumuza. Kenar uzunlukları tam sayı olan ve çevresi 10 cm olan kaç farklı üçgen çizilebileceğini bulunuz. Bu yanlış hatırlamıyorsam LGS'de buna benzer bir soru çıkmıştı. Şimdi biz şöyle yapalım çocuklar. Çevresi 10 santim olduğuna göre toplamları 10 yapan sayıları bir yazmaya çalışalım. Bir kere bir kenar uzunluğu 5 ya da 5'ten büyük olamaz. Neden olamaz diyoruz? 5 santim yaparsak diğer iki kenarın toplamı da ne yapacaktır? 5 santim yapacaktır. İki kenarın toplamı üçüncüden ne olması gerekiyordu? Büyük olması gerekiyordu. O zaman üçgenimizin ilk kenarı 4 olabilir. 4 üzerine gidelim. Şimdi bir kenarına 4 dersek ne olur? Diğer kenar 4, 2 olabilir. Buna 4 dersek 3, 3 olabilir. Başka 4 dersek 1 diyemem, 5 olur. 5'i kabul etmiyorduk. 2 dersem 4 olur. Bunu da yazdık. Yani kenar 4 olduğu zaman gelebilecek durumlar bunlar. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Birbirinden farklı kenarlarda vallahi çocuklar galiba başka bir üçgen çeşidimiz kalmadı. Kenarları tam sayı olan. Aynen. İkizkenar yapmak istersek 4, 4, 2 şeklinde oluyor. 3, 3, 4 şeklinde oluyor. Şöyle bakalım. 3, 3, 4. Şimdi 5, 5 yapsanız 5, 5 maalesef burası 0 olacak. Kenarı 0 olan üçgende ne yapılamayacak? Çizilemeyecek. Şimdilik sadece 2 tane üçgen bulabildiğimizi söyleyebiliriz. Evet, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videomuzda da üçgen çizimleriyle alakalı, sonra da bir tane kazanım testiyle alakalı ders yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.